Bütün gece bu zihgiri düşünüp durdum. Ağaç aynı ağaç ama hilal yok. Neden acaba? Kafayı yiyeceğim ya.
Zihgir zikire benzer Asya. Ben asıl o videoyu kimin yüklediğini düşünüyorum.
Ya kimse kim. Sonuçta onlara hak ettiği cezayı vermiş. Bence bir alkış hak ediyor.
Baksanıza bizimkilerin bisikletleri de yok ortada. Hayalet kemankeç pestiline çıkardı bisikletlerin. Şak şak şak. Tam isabet. Tekerlekler patates. Yaptırmışlar bisikletleri. Tabii para bol.
Aa!
İyi misin Asya?
Değilim Elif, çok sinirliyim.
Yaygaranın bisikletleri yapıldı diye mi?
Hayır be, bana ne onların bisikletlerinden. Ben bu zihgirin gizemini çözemedim diye sinirliyim. Uf, Hilal niye yok ya, niye?
Takıldı oraya ya. Hadi gidelim.
Bu zihgirin Tozkoparan İskender'le kesin bir ilgisi var bak, kesin.
Bu videoyu çekip bizi rezil edeni hemen bulacaksın Ayberk.
Mavi Ay yapmıştır.
Bu dediğin okulda benden daha güzel birinin olması kadar imkansız bebeğim. Mavi Ay o sırada bağlıydı.
Videonun çekim açısıyla okların geldiği yer farklı olsa da bir şekilde bunu o okçunun yaptığını düşünüyorum.
Hayalet olduğu için olabilir.
Her kimse mavi tavukları koruyan biri olduğu kesin. Düşmanımın dostu benim de düşmanımdır.
Ay! Sinirden yüzüm kırışacak ya. Videolarımın dislike, like'larını geçse bu kadar rezil olamazdım yani.
Ağlama Duygu. Bizimle dalga geçenler hayalet okçuyu görseler sanki korkmayacaklardı.
Harika bir fikir bu. Gerçekten korkunç bir şeyden kaçana ne denir? Korkak denmez. Dense dense ancak akıllı denir.
Harika bir plan. Plan nedir?
Plan şu. Duygu, sen bir video çekeceksin. Başımıza gelen korkunç olaydan herkese bahsedeceksin. Tabii ilginç detaylar da dahil. Siz ikiniz de kulaktan kulağa yayılması için hikayeyi herkese anlatacaksınız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tüm gerçekleri anlatacağım. Hem de en korkunç gerçekleri. Evet, korkup kaçmış olabiliriz. Siz şimdi bizimle dalga geçiyorsunuz ama bizim yerimizde olsanız siz ne yapardınız acaba bebeklerim? Kaçmayıp onun ateş saçan gözlerine bakabilir miydiniz? Gözlerinin tamamı kıpkırmızıydı. Pazuları kafam kadar büyüktü. Eğer onu çekebilseydim net 5 milyon izlenmesi vardı. Çok korkunç biriydi. Anlatamam.